Çocuk babası kalacak.
Hayır. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Kiminle görüşüyorum?
Ben kiminle görüşüyorum?
Ben Duygu.
Ben Mehmet.
Mehmet amca merhaba, nasılsın?
Merhaba, merhaba. Kiminle görüşüyorum?
Ben Duygu amcacığım. Hemen izah edeceğim kendimi. İşte ben sizin oğlunuzun kız arkadaşıyım.
Hı.
Şu an biraz anlatırken elim ayağım titriyor. Sizden çok özür dilerim çünkü çok heyecanlıyım.
Anlat anlat kızım, ne oldu?
Şöyle Mehmet amca, biz olmayacak bir şey yaşadık ve ben oğlumuz beni hamile bıraktı.
Ya kardeşim kapat, şaka mı yapıyorsun ya?
Hayır hayır, yemin ederim şaka değil Mehmet amcacığım.
Hangi oğlum? Benim üç tane oğlum var. Hangi oğlum?
Hamza. Gerçekten şu an bilmiyorum. Ben de yeni öğrendim dün. Oğlumuza ulaşamıyorum. Hani mesaj atıyorum. Ben hamileyim diyorum. Şey yapmıyor. Ben çok korkuyorum. Ailemin yüzüne bakamıyorum. Bana çok bilmiyorum ya.
Ya bak şaka yapıyorsanız Hamza'nın arkadaşları var, şaka yapıyor bazen.
Yemin ederim şaka değil ya. Kur'an çarpsın. Niye inanmıyorsunuz?
O orospu çocuğu her boku yiyor. Orospunun çocuğu. Çık odadan çık, bir şey konuşuyorum telefon. Çık. Senin ismin neydi kızım?
Benim adım Duygu.
Ben bunu öldüreyim mi?
Hayır hayır.
Ben bu pezevenki öldürsem çocuk babası kalacak.
Hayır. Hayır.